Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serinin adı Kardeşimin yüklediği oyunlar Part bir. İlk önce buradan bir oyun seçmek istiyorum. Şu bir şey seç, ne geldiğini bilmiyorum. Böyle bir oyun. Kardeşimin yüklediği oyunları oynayacağız. Evet, Squid Game oyunu geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Yavaş. Hadi hadi hadi. Bismillahirrahmanirrahim. Ay. Dur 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 dur. Ay. Evet, aldık. Aldık arkadaşlar. Çok saçma bir oyun. Bayağı saçma bir oyun. Bu ne? Wii. <laughs> Çok saçma. Hiçbir şey anlamadım. Wii. İyi. Hiçbir şey anlamadım. Nay. Yani ben aldım gibi. Ben aldım sanırım. Kazandık. Anlamadım. Çok saçma bu oyun. Bu elde oynayacağım. Parkur Pro. Yeah boy. Evet, bunu da oynayacağım ve gideceğim. Aa, adam öldü. Adam kellesi mece. Vay. Çok saçma. Oğlum burada elli kişi yoktu ki. Bir kişi vardı. Ana karakter onunla savaşıyordu. Murder Mystery. Geber. Evet. Bu oyun böyleydi. Ha, bu oyun böyleydi arkadaşlar. Diğer oyunumuza geçelim. Hemen. Diğer oyunumuz Azor Gaming Days or şey, bu tablodaki çıkan yerlere gidecekmişiz. Burada adam dövebiliyoruz işte. <laughs> Ugi Ugi Reis. Wow. Ugi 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 Ugi'den atacağım. <laughs> Çok güzel nasıl oluyor lan? Bu hileci. Git. <laughs> Kazandım. Çok saçma bir oyun. Harbi çok saçma. Bu ne?
Açam. Zebra. Zebrayım ben artık. Aa, çıka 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 çıka. Oğlum ben kazandım ki oyunu. Çıkı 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 çıkı. Çıkı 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 çıkı. Ölgün. Mal. <laughs> Ya. Git. Görüşürüz. Bay bay. Aa, atamadım bir türlü şunu. <laughs> Öldü. <laughs> Ben kazandım. Çok saçma bir oyun. Bu ne oğlum? Reklam. Evet. Reklam geçti. Hepinizi tokat manyağı yapacağım. Öldük. Hepinizi tokat manyağı yapacağım. Ha. Freddy dur. Freddy, Freddy, Freddy Fazbear. Oha, aynı şey yan yana çıkınca tabii olur ha. Ama birisi gelsin. Uy uy. Ya atamadım bir türlü seni. <laughs> Kazandı. Çok saçmaydı. Bu oyunlar bayağı bir saçma ama. Son bir el daha oynuyorum ve gidiyorum. Chica chico chica che hu hu hi hi tima tima. Görüşürüz. Tek elde iki yüz elli yedi kişi aldım. What? Ya hot. Yo hak. Lan ya gitmedi. Sal beni, sal sal. Sal beni, sal sal. <laughs> Gitti. Kazandık. Evet, oyun böyleydi. Hemen diğer oyunumuza. Diğer oyunumuz Shooting at bir şey bir şey adında bir oyun. Bu oyunda oynayıp bırakacağım. Nasıl bir oyunmuş bakalım. Ben oyunu bilmiyorum. Kardeşim yükledi. Ben şeydeyken, tatildeyken çok saçma bir şey benziyor. Bu ne lan? Ne yapıyoruz? Eğil. Ee, ha tamam. Tamam anladım. Anladım gibi. Hiçbir şey anlamadım. Ne oluyor oğlum? Oyundan bir şey anlayan varsa bana söylesin.
La ben hiçbir şey anlamadım. Bu oyunda üç ile oynayacağım. Türk yok mu lan hiç? Adam. Çok güzel bir şey için. İnsan ismi. Başlıyoruz. Wake. Uy. What? Wake. Oyun çok saçma. Nasıl geçebiliyorsun o kadar şeyden? Pembe, pembe pembeye, mavi maviye. Ya bu çok kolay. Oyun bile değil ki bu. Oha kaça geldi? on x. Evet. Bir el daha oynuyorum ve bırakıyorum çünkü çok saçma. Başla. Oyun beni kendine <laughs> O ne oğlum? Power P bu ne lan? Bu ne bu ne bu ne lan? Ne bu ne lan? Ne kadar saçma bir şey. Aa yapamadım. Ne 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 ne? Ha tabi basıyormuşuz. Uy. Evet arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın ve bay bay.